En yüksek oy aldığı seçimde 42 aldı AK Parti. Şimdi 43,
2004 mahalli seçimleri.
Yerelde.
evet yerelde en yüksek aldığı oy 2004 ki bütün partilerin sahadan silindiği bir seçimdi.
Yerel seçim.
2002 depremi yaşanmış. Hiçbir parti mecliste temsil edilmiyor. Neredeyse böyle bütün belediyeleri almak üzere girilen bir seçim havasıydı. AK Parti %42 aldı. Dolayısıyla hiçbir zaman ben genel seçim gibi bir böyle Türkiye'nin ikiye bölüneceği bir şeyi yerel seçimlerde beklememiz yanlış olur.
%50'ler.
42'nin üstünü ben normal bir şey olarak görüyorum. Yani AK Parti eğer 42 alırsa 40'ın altı başarısızlık olarak değerlendirilir.
Ve 42'nin altını 30, 30, 30
Yani hele özellikle 39'un altına düşerse orada bir başarısızlık algısı oluşur. Ama 40 ve üzeri bir başarıdır. 45'in üstü olağanüstü bir başarıdır. Bu gerçekten genel seçim stratejisi başarılı olmuş anlamına gelir. Cumhurbaşkanlığı açısından düşüneceksek bence %40 vizedir. Yani eğer AK Parti yerel seçimlerde
vize derken kastettiğim birinci turda seçtirmek. AK Parti'nin adayı her kimse büyük ihtimal
tabii Tayyip Erdoğan ben seçimlere aday olarak girerim ve birinci turda kazanırım düşüncesine girer eğer %40 ve üzeri alırsa. Çünkü yerel seçimlerdeki %40 4 partinin iki partiye sadeleşeceğini göz önünde bulundurursanız, BDP'nin bir iddiasının olmayacağını, MHP'nin büyük bir iddiasının olmayacağını hesaba katarsanız oradan bir %10 ve üstelik yerel seçim olduğu düşüncesiyle de bence %40 bir Cumhurbaşkanlığı vizesidir AK Parti için.
Saadet'in vesairenin. Peki genel değerlendirmeni de alayım bir yandan Etyen'in yaptığı gibi.
Şimdi yani Etyen Bey kaba yani ana hatlarını söyledi zaten. Bir mühendislik var AK Parti'nin seçim atmosferine ruh veren ve bu mühendislik faaliyeti bir genel seçim havasına sokmasına yardımcı oldu gerçekten de. Belki bunlar olmasaydı Başbakan Mayıs ayındaki geziye referans vermek zorunda kalacaktı. O da çok uygun kaçmayabilirdi ama çok yakın ve sıcak bir tehlikeyle seçim meydanlarına çıkmanın avantajını kullanıyor. İki, neredeyse 2011 seçimlerinden sonra sürekli AK Parti bir şeylerle eleştiriliyor. Sürekli otoriterlikle, muhafazakarlaşmayla, bürokrasinin denetimine girmekle ve sürekli bir tek adam rejimini inşa etme ya da bunun karşısına çıkmaya yönelik bir gerilim üretiliyor. Seçim bütün bunları temize çekmenin bir imkanı aynı zamanda. Yani AK Parti ilk günden itibaren bütün bu gerilimler, eleştiriler dillendirildiği zaman seçim sandığı önünüze konulacak. Orada Gösterirsiniz rahatsızlıklarınızı ya da ben başarımı ortaya koyma imkanı bulacağım. Bu nedenle de seçim sonuçlarını bence diğer partilerden çok daha fazla önemsiyor AK Parti. Yani sadece Cumhurbaşkanlığına vize anlamında değil, geçmiş 2-3 yıldaki bu yıpratıcı tartışmaları evet temize çekme anlamında da bu 30 Mart seçimleri olağanüstü bir önem taşıyor AK Parti açısından.
Bir nevi güven oyu gibi de bakıyor.
Bu her ikisi de yani birçok şekilde dile getirilebilir ama yani ben diğer partilerin bir genel seçim havasına razı olma tutumlarının yanlış olduğunu düşünüyorum. Yani
Onu da şimdi soracağım zaten.
bir MHP adayı için bir CHP adayı, CHP için anlaşılabilir yine. Yani CHP kendisini öteden beri siyasette AK Parti karşısında bir öteki olarak konumlandırmış bir parti. Dolayısıyla AK Parti'nin genel seçim havası CHP'yi de besliyor tersinden.
Evet.
Ama MHP için çok dezavantajlı bir seçim stratejisi bu.
Bu çok açık muhalefetle ilgili ama o tabii muhalefetin kendi sorunu. Şimdi ben bu soruyu aslında Hatem'e sormak istiyorum. <clears throat> Sen hem kamuoyu araştırmalarını yakından izliyorsun hem de zaman zaman kamuoyu araştırması tasarladığını da biliyoruz senin. Şu nedenle etkili bir faktör yerel seçim özelinde soruyorum. Bazı kamuoyu araştırmacıları diyorlar ki 3 kısım seçmen var. Seçmen davranışının 3 ana başlığı var. Bir tanesi parti bağlılığıyla hareket etmek. Adaya şuna buna hiçbir şeye bakmaksızın benim partim bu, ben de ona veriyorum oy demek. Bir o. İkincisi neyi istemediğini bilerek istemediğine oy vermemek, karşıdaki kim kazanacaksa ona oy vermek. Bu ama daha çok aday bazında deniyor. Yani ideoloji bazında değil de aday bazında bir şey bu. Bunda yerellikler öne çıkıyor. Üçüncüsü de ben hizmete bakarım. Kimden iyisini alacaksam ona bakarım. Mevcut bana iyi hizmet veriyorduysa onunla devam etmeyi de tercih ederim. Genel seçimdeki siyasi tercihim ne olursa olsun diyor. Sence bu üç başlığı ağırlıklandırdığında seçmenlerin ne kadarı neye göre hareket ediyor? Böyle bir hesabımız var mı?
Tersinden yine ben 1-2-3 derim ona. Yani
Önce hizmete bakılıyor diyorsun.
yok, tam tersine.
Hı.
Kimlik çok daha ön planda gözüküyor. Şimdi her
Siyasi kimlik mi yani parti kimliği?
tabii partinin seçmendeki algısı, o partiye baktığı zaman nasıl bir özdeşlik kuruyor o partiyle.
Evet.
Şimdi bunu şuradan anlayabiliriz. Ben onu hep <clears throat> gördüğümde şaşırmışımdır. Seçmen geçişkenliği olabildiğince azaldı 2000'lerden bu yana. Yani mesela 1990'lar siyasetini tarif ederken hep verdiğimiz bir örnek vardı. Her seçimin birincisi değişti. Ama 2000'lerden bu yana seçmen geçişkenliği neredeyse %5'in altına indi.
Toplamda.
Yok, her bir parti için. Yani AK Parti'nin seçmen sadakati %90'ın altına düşmüyor genelde. BDP'nin seçmen sadakati %90'ın altına düşmüyor.
Yani diyelim 16 milyon oy alıyorsa AK Parti, 14 milyon, 14 milyon, 15 milyona yakını ertesi seçimde yeniden oy verecek ama geri kalanı değiştirebilir.
Evet. Tabii. Tabii tabii. Mesela benim ilk zamanlarda AK Parti için çok dezavantajlı gördüğüm ama sonra seçmenin bu istikrarını gördükten sonra avantaj görmeye başladığım bir şey yine o anketlerde görüldüğü zaman AK Parti bir merkez partisi olması gereken bir parti. %50 oy alıyor. Buna rağmen AK Parti'ye kategorik karşıtlık, kategorik destekle neredeyse eşit. Bir merkez partide bu olmaz. Biraz daha şey olması lazım, gevşek olması lazım seçmen eğilimlerin. Yani o anlamda ben birinci maddenin çok daha geçerli olduğunu düşünüyorum. Seçmenin partiyle kurduğu sadakat ilişkisi çok yüksek.
O zaman seçimi referanduma çevirmek de doğru bir şey.
Evet, ikinci düzey <clears throat> daha çok bence kimlik siyasetinin çok yüksek olduğu yerlerde oluyor. Mesela Güneydoğu'da BDP'ye oy vermeyen insan bir rakip arıyor BDP karşısında. Yani önce bir BDP'ye vermeyeceğini tarif ediyor ya da tersinden söylersek havuzdan önce BDP oylarını topluyor. Geriye kalan oylar dağılıyor bir yerlere. Mesela muhtemelen Güneybatı sahil şeridinde de AK Parti öyle bir işlev görüyordur. AK Parti'ye oy vermeyecekler bir yere dağılıyordur. İkinci şey orada gelişiyor. Üçüncüsü muhtemelen eğitim düzeyi yüksek, büyük şehirlerde yaşayan bir profesyonel mantıkla, yani ideolojilerle bağı gevşek olan, ki o da Türkiye'de son zamanlarda olabildiğince azaldı. Aslında trend tersine döndü. Evet. Yani 2000'lerin başlarında ideolojiyle bağı gevşek insanların daha fazla artacağı öngörülüyordu. Ama bu siyasal rejimi değiştirme, vesayetle mücadele ve benzeri bütün tartışmalarımızın sıcak siyaset konuları olması o kesimin de payını olabildiğince azalttı seçmen üzerinde. Bir önceki tartışmayla ilgili olarak söylemeyi unuttum. Bu seçimde bence bizim son zamanlarda görmediğimiz bir şey de siyasi mühendisliğin çok görünür bir şekilde seçimleri etkilemek üzere sahaya sürülmüş olması. Şimdi mesela 2011 seçimlerinde bir siyasal mühendislik yoktu. Çok rahat bir ortamda seçime girdik ve böyle rahat seçimlerde AK Parti'nin başarılı olmaması daha çok beklenir. Muhtemelen 2011 seçimlerinde AK Parti referandum yankısı kurtardı. Yani eğer referandum gibi bir şapkadan tavşan çıkarmamış olsaydı AK Parti, 2009'daki %39'u da göz önünde bulundurduğunuzda 2011'de 47'nin üstüne değil altına düşmesi beklenirdi. Ama referandum orada bir dalga kıran işlevi gördü ve kurtardı o seçimi. Şimdi bu seçimde bence muhalefet açısından en akıllıca olanı mühendislik faaliyetlerinden uzak durmak olurdu. Ama o kadar fazla mühendislik faaliyetleri sahaya geldi ki AK Parti rahvete kapılması gereken bir parti iken seçmeninin korumamız, ayakta tutmamız lazım dediği bir partiye dönüştü.